Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Bugün patlıcan turşusu yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Haşlanmış 3 adet patlıcan, 200 gram domates, yarım limon, 4 adet biber, maydanoz, bir baş sarımsak, bir de elma sirkesi. Şimdi hazırlamaya geçiyoruz. Şöylece hep beraber yapalım. Patlıcanları arkadaşlar iri yapacağız. 3'e 4'e bölmeniz yeter. Yani şu boyda olması yeter. Görüyorsunuz. Bu biraz kalın. Şöyle ikiye bölelim. Domatesimizi soyuyoruz. Domates. Şimdi arkadaşlar tahtamızı temizleyeceğiz. Ondan sonra maydanozumuzu ince ince doğrayacağız. Şimdi arkadaşlar maydanozumuzu doğrayalım. İnce ince. Abone sayımız arttıkça daha değişik şeyler, ürünler sayfamıza ekleyeceğiz. Sadece bu tarz olmayacak. Pasta, börek, poğaça tarzı dünya mutfağıyla ilgili sunumlarımız olacak. Alakart sunumlarımız olacak. Önceden yavaş yavaş başlayalım. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar tahtamızı bir tane temizleyeceğiz sarımsak için. Şimdi sarımsaklarımızı doğrayalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir baş tam ideal oluyor.
Sarımsağımızı da attık. Az biraz da tuz atalım. Şimdi biberlerimize geçelim. Biberlerimiz ufak olduğu için ben çekirdeklerini almıyorum. Biz kırmızı kapya da kendi bahçemizde kullandığımız için siz de kullanabilirsiniz. Hem acısından dolayı daha güzel olur. Arkadaşlar şimdi normalde tarifte limon yok ama biz ailecek limonu sevdiğimiz için, bir de turşuya limon yakıştığı için biz sıkıyoruz. Elma sirkemiz olmazsa olmazımız. Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Sunuma hazır ediyoruz. Arkadaşlar 5 dakikada hazırlayabileceğiniz en iyi turşulardan biri. Bir sunumumuzu da yapalım. Şöyle suyunu da kullanalım arkadaşlar, çünkü limon suyu, sirke, salatanın özü, domates suyu hepsi burada. Arkadaşlar vallahi şu an mis gibi koktu. Şöyle yanlayacağım. Turşunun suyu çok harika. Yani tavsiye ediyorum kesinlikle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Deneyin. Beğenilerinizi bekliyorum. Sizin önerdiğiniz bir şeyler varsa ya da merak ettiğiniz bir şeyler varsa bize mesajla ulaşın. Biz onun formülünü size gösterelim. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.